Arkadaşlar. Bugün Brain Out'ta 21. şeyde kalmıştık. Adı neydi? Etkinlikte. İşte şimdi buna devam ediyoruz arkadaşlar. O zaman başlayalım. Sigara yasak diyor. Nasıl yapabiliriz? Ha, sigaranın o şeyini söndürdüm. Adı neydi? O yanma yerini işte.
100 level kılıca sahibim. Sende ne var?
Çok çok özür dilerim arkadaşlar. Bir saniye. Şimdi buradan hemen Wi-Fi'yi kapatayım arkadaşlar. Biraz önceki şey için çok özür dilerim. Bir daha olacağını düşünmüyorum inşallah arkadaşlar. 3 jetonu kumbaraya koydum. Şimdi kaç jeton var? Ha, ben bunu <laughs> biliyorum. İlk önce 3 jetonu atıyoruz arkadaşlar. Sonra kumbarayı kırıyoruz. Sonra 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. <laughs> Bu da çok güzel. Ama ben bunu biliyorum arkadaşlar. Daha önceden bir keresinde yapmıştım. Çok acıktı, yiyecek bir şey yap. Kim ne acıktı? Bir saniye. <laughs> Ha, yumurta yaptım arkadaşlar. Güneşi de bulutu birleştirdim, yumurta oldu.
Benim seviyem kılıç ustası 100 ve tanrı seviyesinde olan kanat.
Ya neden bu şey olduğu için?
Sende var mı?
Allah Allah.
Ne?
Wi-Fi yok ama ona rağmen mobil veri. Tabii arkadaşlar, siz de mesela internet çıkmamasını istiyorsanız Wi-Fi'yi kapattım, neden internet yok demeyin. Çünkü mobil veriniz açık olabilir. Bunu da buradan kamu spotu <laughs> olarak gösteriyoruz. Evet. Hangi kovada balık var diyor. Bunlar da değil. Nasıl yaparız? Ha, sallasak. Salladım, olmadı. Yukarı aşağı sallayayım. Sağa sola sallayayım. Onda da olmadı. Acaba nasıl? Bence bunda bir tane jokerimizi kullanmalıyız arkadaşlar. Sizce? Ya bence de yani ya. Hadi bir joker kullanalım. Cihazınızı döndürün. Ha, ters çeviriyorum. Evet, çok mantıklı. Şu an telefonu ters döndürdüm ve kovaların hepsi düştü. Sallamıyormuşuz. Ters döndürüyormuşuz. Oyunu kazanmak zorundasın. Zo sen. Ha, oyunu kazanmak zorundayım.
Allah Allah. Bunlar nasıl bir şey yapacağız acaba ya? Allah Allah. Bunu nasıl yapacağız ya? Nasıl yapsak ki? Neyse arkadaşlar. Bir tane ipucu kullanalım. İki parmağını kullanarak aynı anda o doldurmaya çalış, peş peşe yap. Ha evet. <laughs> Neyse. Çıkışa git diyor. Ha, bunu biliyorum. Bu çıkmaz labirent arkadaşlar. Çıkmaz labirentlerde ne yapmak lazım? Dışarıdan gideceğiz. <laughs> Bizim bir tane yine bu zeka testi gibi bir şey vardı arkadaşlar. O da daha farklı bir uygulamaydı. He, işte o uygulamada da şey vardı. Bu sorular vardı. Bazıları. Tüm insanları işaret et. Tüm insanlar. Evet. <laughs> Bütün insanları şey yaptım, yüzlerini boyadım. 8 hayvanı bul. Bu, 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 bu. Şurada bir karınca var. Ondan sonra. Aa, o da mı hayvan? Allah Allah. Bulutun üstüne tıkladım. Solucan da geldi. <laughs> Bu nasıl bir şey ya arkadaşlar? Allah Allah. <laughs> Dik bir sandalye. Sandalye. O ne demek ya? Oluşturmak için iki kibriti hareket ettir. Olmadı. Nasıl yapsak?
Ha tamam. Olayı çözdüm. Çok iyi. Bunu buraya alsak. Şunu da buraya alsak. Bunu buraya. Buraya. Şunu da buraya. Bunu da buraya. Yok. Neden olmuyor acaba ya? Arkadaşlar ben hemen geliyorum. Evet arkadaşlar. Bulduk. İpucu böyle diyor. En soldaki ve aşağıdaki kibritlere dikkat et diyor. Ha. Evet, hemen şu Wi-Fi'yi de bir kapatalım. Evet. Şimdi anladım. Tamam. Öyle yapalım. Hop. Hop. Çok iyi. Aslında bir tanesini doğru yapmışım da ikincisini tam doğru yapamamışım arkadaşlar. Neyse. Sonraki diyelim. Klişe bir soru. Kimi kurtarırdın? Anneni mi? Kız arkadaşını mı diyor. Telefonu salladım. Önce salladım, olmadı. O zaman Allah Allah. Neden çözemiyorum? Ya hiç şey yapamadım arkadaşlar. Bir geleyim. Evet arkadaşlar, şu an bir tane ipucumuz var. Sana tek kişiyi kurtarabileceğini söylemedim. Nasıl yani, ikisine de basarsak? Ha, iki parmakla ikisine de bastım. Ha. <laughs> Kaç karınca var? Allah Allah. Telefonu sallayayım bakayım.
1 desek. 7 desek. Da olmadı. Ya nasıl ya? Arkadaşlar bunu nasıl çözebiliriz? Bir tanesi farklı mı bunların yoksa? Yo. Ekrandan sürüklesem. Allah Allah. 0 desem. Bu da olmadı. Ben hemen geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi şey yaptım. Tüm karıncaları alalım. Oh, şey yaptığımız karıncaların. Tamam, hepsini aldım muhtemelen. Taşı büyüttüm arkadaşlar. Ha, evet. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tanesi orada. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tanesi de orada. 17. Evet, şimdi anladım. Çok iyi.
Peki en çok neyini sevdin abi?
Özür dilerim arkadaşlar.
Bir kere tek elle oynayabiliyorsun. Bu çok önemli.
Çok çok özür dilerim.
Ayrıca oyunu kapatsan bile karakterin gelişmeye devam
Bu arada sonraki videolarda böyle sıkıntılar olmayacak inşallah arkadaşlar. Size onu da baştan söyleyeyim. Bu arada yeni Brawl Stars videomuz da inşallah gelecek yarın ya da başka gün. Çocuğun kazanmasına yardım et.
Ha. <laughs> Aynen. Çok güzel. Evet. Böyle bir prensibi biliyorum. Arabayı yol işaretine sür. Vay. Şimdi bir deneyelim. Neden olmadı? Biraz önce bir şey hareket mi etti? Bir saniye. Ha. He, buz eridi. Güneşin önündeki engelleri kaldırdık. Aynen. Çok iyi. Havuç nasıl yenir? Şimdi arkadaşlar. <laughs> Havucu sürükledim. Aynen, çok güzel. Nehri geçmelerine yardım et. Salı büyütür, aman köprüyü büyütürüm. Evet. Hangi 3 numara 12 yapar? Hangi 3 numara? 5 ile 7. 3 9 5 ile 7 3 6 5 desek. Ha, 8 14 hadi. Hangi 3 numaraya? Ha. Bir tane şıkkı 3 kere <laughs> işaretleyebiliyoruz aynen. O zaman hangisi olur? Ha. He, istediğimiz sayıyı istediğimiz kadar şey yapabiliyoruz. Tamam. Şimdi anladım. O zaman nasıl olur? Hangi 3 numara?
Ha, 2 tane 3, bir tane 6. Tamamdır. <laughs> Az önce zor bir matematik problemini çözdün. Aynen. <laughs> Her şeyi kutuya koy. Her şeyi. Her ne varsa. <laughs> Aynen. <laughs> Köstebek oyunu. <laughs> Çok iyi. Zürafayı kurtar. Zürafa nasıl kurtulur? Kesin şu kovanın içinden bir anahtar çıkacak. Aynen. Ters döndürdüm. Anahtar çıktı. Bu kadarcık basit. Hihihi. Rica ederim. Bu soruyu çözebilir misin? Bu da son sorumuz olsun arkadaşlar. Bu soru tamam. Bu soruyu çözebilir miyim? 1, 3, 1, 2, 3, 1, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 3, 4 daha 7 değil mi? 24 olur mu? 20 yok, 21 olur mu, özür. 21 o da olmadı. O zaman ne olabilir? Arkadaşlar. Kaç eder ki? Çarpsak mı? 1 ile 2 çarparsak 2. 2 ile 3 çarpı 6. 6 mı? O da olmadı. Hemen geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi hemen bir ipucu aldık. Cevap. Bir saniye arkadaşlar. Şu Wi-Fi'yi kapatalım. 1, 2, 3 artı 11. 2, 3 artı 11. 2, 3 ve 1. Sadece 39 yaz. <laughs> Anlamadım ama neyse. <laughs> Anlamış gibi yapayım var ya, anlamış gibi. Neyse.
Sorunu çok dikkatli okuyorsun. Evet arkadaşlar, burada bitirelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla bu tarz videolar için aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Ve hoşça kalın. Bu arada Brawl Stars videosu çok az kaldı gelmesine ve diğer bu Brain Out videosu gelirse inşallah onda böyle Wi-Fi sıkıntılarıymış, ipucu almaymış, böyle sıkıntılar inşallah yaşamayacağız arkadaşlar. Görüşürüz.